Autopilot off, I have control. Hadi bebeğim.
Five hundred.
Radyo frekansı ayarlarken noktaya basmaya uğraşma.
Ground on one two one decimal seven zero five, six Hotel, good day.
Direkt rakamları yaz. Noktayı kendi otomatik atıyor bu arada.
Aynen abi, haklısın ya. Sonradan onu fark ettim. İşte o heyecanla.
Three hundred.
Glide slope'u terk etme bebeğim.
Hundred above.
Niye sağ... Ne oluyor?
Two hundred. Minimum.
<laughs>
Just confirm last station was Virgin four zero one Victor.
Abi böyle bir şey olamaz ya.
four zero one Victor.
Go around Turkish nine four one.
One three.